Sevgili dostlarım, yine bilişsel odaklı eğitmen olarak Kuşadası'ndayız. Hem Ege'nin hem Akdeniz'in, biraz da böyle Marmara'nın koyları, körfezleri, otelleri vesaire vesaire. Sizlere doğal ortamlarda sektöre değer katabilmek, fayda sağlayabilmek, bazen bir şirket sahipleri, bazen şirketlerdeki liderler, bazen de sektöre yeni girmiş ama mücadelesini görüyorum, heyecanını görüyorum, coşkusunu, inancını görüyorum. Tabii yeni giren kişileri çok fazla destekleyen insan ya da eğitmen yok. Bu bağlamda bazen böyle yeni piyasaya girmeye çalışan, tutunmaya çalışan kişilere gerek canlı yayınlara almam, gerekse de röportajlar yapıyor olmam bazıları tarafından eleştiriliyor. Hocam siz profesyonel bir eğitmensiniz. Daha büyük insanlarla röportajlar yapın, canlı yayınlar yapın. Buna katılmıyorum. O yönde eleştiri yapan insanlara. Ben heyecanını, inancını, yüreğini, mücadele ruhunu, savaşçı ruhunu sürdürülebilir bir şekilde devam ettiren, hayatında bir şeylerini değiştirmek isteyen herkese elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Sektöre değer üretmek ve fayda sağlamak istiyorum. Neden böyle bir giriş yaptım? Şimdi bugün de hem network marketing sektöründe yeni, uzmanlık alanlarını birazdan tanıyacağız. Kendisi bir kahkaha yogası lideri, aynı zamanda yüz yogası eğitmeni. Birazdan detaylı bütün bunların hepsini paylaşıyor olacağız. Ve network marketingde yeni oluyor olması benim çok dikkatimi çekti. Bütün kitaplarını okuyor, bütün sorumluluklarını yerine getiriyor. Yine danışmanlığını yaptığım bir şirketin distribütörü. Şimdi bu kadar mücadele ve emek varsa böyle mücadele ve emek veren insanların her zaman yanında oldum. Bundan sonra da yanında olacağımı taahhüt ediyorum diyelim ve yavaş yavaş konuğumuzu tanımaya başlayalım. Saygıdeğer hocam, hoş geldiniz.
Hoş buldum hocam.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz, teşekkür ederim. Şimdi böyle bazen birbirimize bakabiliriz, bazen kameraya bakalım. Evet, çiçeği burnunda network marketing lider adayı diyelim, networker diyelim. Önce sizi bir tanıyalım. Hangi ülkeden, hangi cumhuriyetten, ne iş yapıyoruz?
Tabii.
Birden fazla alanınız var ama işte böyle sırasıyla gidelim. Evet, sizdeyiz.
Tamam. İlk önce söylediğiniz kelimeler için teşekkürlerimi sunuyorum size Evli Hocam. Ben Ayşe Özkan, Manisa'lıyım. Aynı zamanda Manisa'da yaşıyorum kendim. Halkla ilişkiler uzmanıyım. Aynı zamanda dediğiniz üzere KK Yogası lideriyim ve yüz yogası eğitmeniyim.
Evet.
Şimdi ilk başta bahsettiğiniz gibi de bence heyecan duyduğunuz mesleği yapmalısınız. Çünkü heyecan duyduğunuz o meslekte daha başarı elde edersiniz.
Evet.
Öyle düşünüyorum ve KK Yogası liderliğini yaparken de her zaman inanın ki şu an bile heyecanlanarak sizinle konuşuyorum.
<laughs> Çok güzel bu, çok güzel bu.
Evet. <laughs> Evet, demek ki yani benim gerçekte olan mesleğim kahkaha yogası liderliği. Ama ben yüz yogası eğitmenliğini de kendi açımdan görüyorsunuz ki yüzümle ilgili de yaptığım çalışmalarla çok verimli bulduğum için yanımdaki insanlara, çevremdeki insanlara fayda sağlamak amacıyla bu eğitmenliği aldım. Ve en yakınından başladım. Daha sonrasında gelişmeleri görünce bunu tekrar işte yine bir çalışmalarımız var yüz yogası eğitmenliği ile alakalı. O çalışmada birçok insana fayda sağlamak istiyorum.
Tamam. Şimdi tane tane geleceğiz.
Evet.
Kahkaha yogası liderliği sevdiğiniz, heyecan duyduğunuz, aşkla yaptığınız bir iş. Yüz yogası da bunun beraberinde geliyor. Bir de network var.
Evet.
Tabii benim daha çok hedef kitlem izleyenler, röportajlara ya da canlı yayınlara katılanlar girişimci. Sadece network marketing girişimciliği diye hani lokalize etmek istemiyorum ama girişimcilikle alakalı uzaktan yakından ilgilenen herkes takip ediyor. Evet, sırasıyla gelelim. Yüz yogası ilk nasıl tanıştınız? Nereden esti? Sizi etkileyen neydi? Neden yüz yogası eğitmeni olmak istediniz?
Evet. Şimdi şöyle aslında çok eskiye gitmek gerekirse ben ilk önce yoga ile ilgilendim.
Hı hı.
Yoga benim bakış açımı genişletti. Daha sonrasında kahkaha yogasını pandemide aldım. Yani bir evde herkes kapalıyken Instagram'da karşıma çıktı. O şekilde bir eğitim aldım. Daha sonrasında onunla ilgilenirken bir pandemi sürecini geçirdikten sonra da yine Instagram'da. Demek ki yani bu Instagram'ı bilinçli bir şekilde kullanırsak kendimize yatırım yapmış da oluyoruz. Bunu söylemek istiyorum bu arada. Yüz yogasını da Tuana hocamdan, akademiden Instagram'da gördüm ve kendisiyle iletişime girdik ve hemen dönüş aldım.
Hı hı.
Hemen dönüş aldıktan sonra dedim ki yani bunun eğitimini almalısın Ayşegül. Eğitimini aldım. Çok verimli bir yani ve yoğun bir saat ve zamanla biz eğitimini aldık. Çünkü zaten bir bütündür yüz yogası. Sadece egzersizler değildir. Beslenme var, meridyenler var. Birçok bir geniş açısı var yüz yogasının.
Evet.
Böyle başladım.
Güzel. O gün bugündür eğitimini aldınız ve devam ediyorsunuz.
Evet.
Bu arada yüz yogasıyla ilgi duyanlar ya da merak edenler ulaşmak istediğinde sizin birkaç tane böyle videonuz var mı sosyal medya hesaplarınızda?
Evet, bununla ilgili ben bir Instagram açtım.
Nedir adı adresiniz? Direkt kameraya bakıp söyleyebilirsiniz.
Evet, bununla ilgili bir Instagram açtım. O Instagram adresinden ulaşabilirsiniz. Çünkü Güler Yüz Yogası.
Nedir adı? Güler Yüz Yogası.
Yogası. Evet.
Güzel. Arkadaşlar, hanımefendinin bahsetmiş olduğu hocamızın Güler Yüz Yogası adlı Instagram sayfasını da videonun alt kısmına bırakacağız. Oradan doğru profili bulup takip edebilirsiniz. Videoları izleyebilirsiniz. Doğru mudur hocam?
Evet, doğrudur.
Peki sıradaki konuya gelelim. Hocamda CV o kadar çok ki yani bu röportaj artık ne kadar sürecek bilemiyorum. Kahkaha yogası ile ilk tanışmanız nasıl oldu? O nereden esti? Nerede ilham aldınız?
Tabii ki. Şimdi şöyle Evliya Hocam, Normalde benim rahmetli annem çok güzel kahkaha atardı. Yani karşıdaki apartman duyardı o kahkaha sesini. Neşeli bir insandı. Ama ben çocukluğumda ve gençliğimde kahkaha atamayan bir bireydim. Daha sonrasında şöyle bir anım var. Onu size paylaşmak istiyorum.
Tabii ki, tabii ki. Seve seve.
Evet. Kız meslekte okurken bir tiyatro sergilemiştik arkadaşlarımla. Orada da ben bir bireyi canlandırdım. O canlandırırken de bana arkadan iğne batırır, ben böyle ha deyip o kişiyle dalga geçerek kahkaha atmam gerekiyordu. Ama kahkaha atamadım.
Evet.
Mış gibi de atamadım. Ve sahnedeyim.
Evet.
Yani bunu böyle bir yaşarken ve pandemide yıllar sonra karşıma da Instagram'da çıkınca dedim ki Ayşegül sen hani kahkaha atmalısın. Çünkü senin geninde var bu. Annen böyle bir kahkaha atarken sen de atmalısın dedim.
Evet, evet.
Ve mış gibi olan kahkahamı şimdi artık kahkaha yogası lideri olarak istediğim zaman kahkahamı atıyorum, istediğim zaman durduruyorum.
Evet. Bu arada Ayşegül Hanım'ın sahneleri de var.
Ayşegül Özkan'ı davet ediyorum. Mış gibi olan ve hiçbir neden, mizah, eğlence olmadan bedensel ya da hareketleri sağlayarak bilimsel bir tekniktir. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3,
Bak kardeşim, elini ver bana, gel kardeşim, kardeş elini sana, al kardeşim, ye iç gül oyna. Sar kardeşim,
Birkaç tanesine ben de tanıklık ettim. Yani konuşmacı olarak, bilişsel odaklı eğitmen olarak davet edildiğim otele şirket tarafından Ayşegül Hanım da davet edildi. Ve sahnesi oldukça etkili, keyifli. Yine Instagram ya da bir YouTube sayfanız, Instagram bu kahkaha ile alakalı videolarınızı nereden izleyebilirler?
Evet, onun da Instagram adresini verebilirim isterseniz.
Tabii ki.
Aysegül alt çizgi 7 Özkan olarak geçiyor.
Aysegül alt çizgi 7 Özkan.
Alt çizgi 7 Özkan. Evet.
Bunun da arkadaşlar profilinin yani gerçek onaylanmış profil bilgilerini paylaşıyor olacağız videonun altında. Orayı da takip edersiniz. Evet. Yüz yogası dedik, kahkaha yogası dedik. Öncesinde mezuniyetiniz dedi halkla ilişkiler.
Evet.
Şimdi geldik network'e.
Evet.
Evet. Network marketingle nasıl tanıştınız? Yani biri sizi aradı da Ayşegül hocam gel asıyoruz, kesiyoruz, uçtuk, zengin olduk mu dedi. Siz arıyordunuz da belanızı mı buldunuz? Nasıl oldu? Network'le ilk tanışma nasıl? Ballandıra ballandıra anlatır mısınız?
Peki. <laughs> Şimdi şöyle, tabii ki yıllar öncesinde bir Avon gibi, farmasi gibi birçok şeyde ben de kayıt oldum. Ve bunu inanın hani üye yapmak adına değil, sırf ürünlerini kullanmak için. O zaman da hani bir ekibim yoktu benim. Sadece ürünlerini kullanıyordum. Üst seviyede olduğum için hediyelerim geliyordu bana. O şekilde bir
Ha, ürünleri kullanarak bir de üst seviye oluyorsun.
üst seviye derken hani hediyeler geliyordu ve o hediyeler beni mutlu ettiği için daha yüksek seviyede işte tanıdıklarıma ürünleri vererek, yani ürün satışı gibi öyle düşünün.
Hı.
Evet. Ama şimdi bu yeni girdiğim şirkette benim çok sevdiğim ve yıllar öncesinde tanıştığım bir arkadaşım başka bir şirkete dahil olmuş. Benim de işte bir de özellikle farmaside bir eğitime girmiştim ben.
Evet.
Ürünlerle ilgili bir eğitimdi.
Şimdi şöyle hocam, benim takipçilerim bilir, kolay kolay şirket ismi zikretmeyiz.
Pardon.
Yok, problem yok çünkü farmasi ülkemizin doğurduğu kaliteli şirketlerden bir tanesi.
Evet.
Avon dediniz. Yani bunlar bilinen şeyler olduğu için dolayısıyla toplum tarafından kabul görmüş. Ama bundan sonrası için daha hassas olalım. Evet, devam edelim.
Peki. Orada eğitimde bir kartal eğitim vardı ve bize ödevler veriyorlardı.
Kartal eğitimi.
Evet, kartal eğitimi orada Telegram'dan yapıyorduk zaten. Kontrolünü de oradan sağlıyorlardı. Deftere görsel, ürünle ilgili görseli yapıştırıp ve o ürünün bilgilerini yazıyorduk deftere.
Hı hı.
Sayfalarca vardı. O arkadaşım da bunu bildiği için bana dedi ki sen de olmalısın dedi. Yani bu şirkette olmalısın çünkü gerçekten hani kazancı da iyi, ürünleri de güzel, ben de kullanıyorum dedi. Tamam dedim çünkü o bana güveniyor, ben de ona güvendim. Bu şekilde giriş yaptım. Ama farklı bir şeyle karşılaştım. İnanın ben bu kadar eğitim alırken, öncesinde çok kitap okurken bazı sıkıntılar işte insanın her devresinde oluyor. Benim de öyle bir devrem olmuştu. Kitap okumayı unutmuştum inanın.
Hı hı.
Ki öncesinde gerçekten çok iyi kitap okuyordum. Bu şirketle tanıştığım günden itibaren e-kitapla başlayıp ve şu ana kadar network'le ilgili birçok kitap okudum.
Evet.
Ve o kitapları okurken de her defasında bir kitaptan başka bir şey öğrendim.
Ya onları da öğrenip uygulamaya çalışıyorum hayatımda. Hani network alanında daha bir adım atamamışken ama kendi hayatımda, özel hayatımda inanın oradaki kitaplardaki sözleri uygulamaya çalışıyorum.
Süper. Bu kitap okuma tekrar yıllar sonra alıştıran kim?
Şimdi şöyle söyleyeyim, tabii şirketimizin mentörlüğünü yapan sevgili Evliya Kütük. Evliya hocamız günlük 10 sayfa kitap okumadan uyumayın diyerek bize empoze etti ama evet.
Diye diye başımızın etini yiye yiye yiye.
<laughs> Evet, şimdi bırakın 10 sayfayı. Ben 50, 100 artık öyle bitiriyorum. İnce olduğu zaman daha çok bitiriyorum tabii ki. Ama çok güzel bir alışkanlık gerçekten. Şunu söyleyeyim, bu kitap alışkanlığını benim işte diğer mesleğim yüz yogasında mesela herkes diyor ki ya yüz yogasını nasıl yapayım ben? Hani bir başkası yaptırsın gibi, masaj gibi görüyorlar. Bir insanın kendini kazandırdığı alışkanlığı başkası kazandıramaz. Yüz yogasında da mesela hemen oraya girdim tekrar ama bundan dolayı.
Problem yok. Rahat olun hocam.
<laughs>
Bizde benim hedef kitlem zaten hep dağ, bayır, orman, akarsu, relax, spontane, doğaçlama. O yüzden rahat olun.
Peki.
Buyurun.
Peki yüz yogasında da şimdi nasıl aynanın karşısına geçip dişimizi fırçalıyoruz 5 dakika. Yüz yogasında da aynaya bakarak, gözlerimizin içine bakarak hem nefes egzersizi hem de yüzümüzün kırışıklık olan yerlerinin egzersizleri kendimiz yapmamız gerekiyor. Bir 15 dakika. Yani bunu alışkanlık haline getirmemiz gerekiyor ki hiçbir yapay olmadan işte botokstur ya da herhangi bir kimyasal işlem görmeden oradaki canlanmayı görmemiz gerekiyor.
İşlem görmedi. Evet.
Burada da alışkanlık kazandırdınız işte bize, onu söylemek istiyorum. Bu çok gerçekten önemli bir şey bir insanın hayatında. Yani sürdürülebilirliği getirebilmek, yani kitabı okuyup bırakmak değil, bunun devamını getirebilmek önemli zaten. Siz bize bunu öğrettiniz, daha doğrusu bana bunu öğrettiniz.
Evet.
Gerçekten teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar ne iş yaparsanız yapın o alanda gelişmeniz lazım. Yine ne iş yaparsanız yapın kitap okumanız lazım. Çünkü gelişimin en önemli argümanlarından bir tanesi de kitap okumak. Yani sektörünüzle alakalı olabilir, birkaç farklı kategoride kitapları okuyup zihninizi çok daha böyle aktif kullanabilirsiniz vesaire vesaire. Beni yakinen tanıyanlar da eğer bu videoyu ilk kez izliyorsanız zaman içerisinde siz de tanımış olacaksınız. Sektörde zorla kitap okutturan adam diye adım çıkmaya başlamış. Kitap okuyacağız. Çünkü 100 saat benim vereceğim eğitimle kişinin kendisinin 2 tane kitap okuması
Daha farklı tabii ki.
olay bu. O yüzden kendi okuduğunuz zaman, kendiniz gördüğünüz zaman, kendiniz zihin süzgecinizden geçirdiğiniz zaman, kendiniz yorumladığınız zaman, kendiniz tepki verdiğiniz zaman, kendiniz işittiğiniz zaman çok daha farklı oluyor.
Evet, Network'le de böyle tanıştık ve aktif network hayatımız devam ediyor. Yüz yogası devam ediyor, değil mi?
Evet.
Kahkaha yogası devam ediyor. Güzel. Peki bu girişimciliğe başladığınızda network marketing'e, hani siz de yenisiniz.
Evet.
Şimdi izleyenler arasında da yeni olanlar vardır.
Evet.
Hangi zorluklarla karşılaştınız? Hemen evet dediler mi mesela size? <laughs>
Ne yazık ki. Ne yazık ki böyle şöyle söyleyeyim.
Bir evet.
Sunum yaptıktan sonra gerçekten işte ne kadar paket, hani işi olarak gördüğü için paket fiyatı ne kadar, kartla mı alınacak deyip heyecan duyup ama ertesi gün ben başlamayacağım deyip hani bir motive düşüklüğü yaşattılar inanın.
Bu bir defa mı oldu yoksa?
Bir hocam lütfen.
<laughs>
<laughs> Bir defa olmadı, defalarca oldu. Çünkü hani ben de aramalar yaptım. Kişi listesi tuttum. O kişileri aradım. Ama her seferinde işte dediler ki işte ha farmasi mi? İşte Avon mu? Aa yok istemiyoruz biz. Ama bu network alanında gerçekten üst seviyede olmuş insanlar, hani kazanç sağlamış insanlar dediler ki bir atın, bir şeyin sunumuza, iş sunumuza bakalım. Linki atın dediler, baktılar. Bize göre değil dediler onlar da.
Evet.
Yani bu şekilde tabii ki hep olumsuz dönüşler yaşadım, hep hayırlar yaşadım. Ama bir gün gelecek bana da evet diyecekler. Bunun umudum yüksek bu konuda. <laughs>
Peki size böyle arda arda hayır cevapları geldiğinde neler hissettiniz?
Dedim ki Ayşegül ya bir yerde bir şey mi yapıyorsun acaba? Ne yapmalısın? Daha fazla ne yapmalısın ki evet desinler. İşte bunun
Yani pes etmek yerine, bırakmayı düşünmek yerine daha fazla ne yapmalısın? İşte doğru soru bu aslında. Evet, devam edin hocam.
evet, evet. Daha fazla ne yapmalısın diyerek işte sponsorlarımla görüşüp onlarla işte daha böyle birebir işte söylemlerde bulunarak, fikirler vererek yeniledim. Daha çok sunumumu yeniledim. Kişiye nasıl yaklaşacağımı yeniledim. Yani bırakmamak gerekiyor. Çünkü network alanı gerçekten sizin de hep her defasında dediğiniz gibi yani hem tatildesiniz hem de istediğiniz zaman çalışıyorsunuz, istemediğiniz zaman çalışmıyorsunuz. Yani çok rahat. Normalde 8-5 çalışmaktansa ve başınızda bir hükmedici var, bir patron var ama siz işinizin patronu bile değilsiniz. Yani çalışan da patron da değilsiniz ama o şekilde yürütüp paralar kazanabiliriz diye düşünüyorum.
Evet.
Evet.
Şimdi Ayşegül Hanım, peki bu network hayatınızda kampa katıldınız mı? Distribütör olarak.
Evet.
Neler hissettiniz mesela?
Evet Evliya Hocam. Ben inanın o zaman da dedim ya hiç kampa katılmamıştım. İlk kez kampa katıldım. Ve bu şirket...
Yeni başlayan birinin heyecanını dinliyorsunuz arkadaşlar.
Evet.
Evet.
Ben inanın bu kampta şirket sahibini, arkadaşlarım, diğer şehirlerdeki arkadaşlarımı gördüm. Ve birebir bu şirketle hani ürünlerini biliyorum, faydalarını biliyorum, kullanıyorum ama o kişilerin kullandıkları ve nelere iyi geldiklerini sahnede ifade etmeleri benim için çok böyle güvenilir, daha çok böyle hani nasıl diyeyim size, yani dedim ki kesinlikle yapmalısın.
Peki hocam, aynı sizin gibi yeni başlayıp da bir sürü ard arda olumsuz cevapları alıp da acaba olmayacak mı, acaba bıraksam mı gibi düşüncelere kapılanlara neler söylemek istersiniz? Şimdi sizin daha yenisiniz zaten.
Evet. Evet.
Bir sürü de hayır cevabı almışsınız. Bu şu anlama geliyor. Çok ciddi bir kazancınız söz konusu değil. Belki de hiç kazanmadınız ama hala o inançla devam ediyorsunuz.
Tabii ki. Evet, doğru.
Doğru mu hocam? Evet. Böyle acaba olmayacak mı? İşte hep hayır diyorlar. Böyle acabaya düşen insanlara neler söylemek istersiniz?
Evet. Şimdi şöyle söylemek istiyorum. Eğer özgürlüklerine düşkünlerse ve kendi işinin sahibi olmak istiyorlarsa bence vazgeçmemeliler. Ya eninde sonunda hayır diyen çok olmasına rağmen evet diyen de olacaktır.
Değil mi?
Yani tabii ki, çünkü normalde iyi ve kötü insan vardır ya hayatımızda.
Evet.
Hani bunu deriz ki iyi olan bir insana da kötü demeyiz. Yani genelleştirmeyiz. Bununla birlikte hayıra da bir evet illaki olacaktır. Ve umudumuz da olması gerekiyor. Ama biz elimizden gelen neyse onu yapacağız.
Kesinlikle.
Daha bir üst seviyede yapacağız.
Evet. Şimdi en basitinden arkadaşlar ben de hocama şunu ekleyeyim. Evet, size hayır diyorlar ama unutmayın ki siz birine evet dediniz.
Evet, aynen.
Sizin evet dediğiniz kişi size evet dedirttirene kadar belki 100 kişiye anlattı, belki 200 kişiye, belki 300, belki 500.
Evet.
Ayşe hocamız da birine evet dedi. Ayşe hocama da evet diyen, yani Ayşe hocamın evet dediği kişi de Ayşe hocama gelinceye kadar belki 200 kişiye anlattı. Soru şu, siz 200 kişiye anlattınız mı, 300 kişiye anlattınız mı? 300 kişiden 200 kişiden hayır cevabı aldınız mı? Değil mi hocam?
Evet.
Yani normalde 3-5 kişiye anlatırlar olmuyor deyip bırakıyorlar. Böyle olsaydı zaten işsizliği çözerdik.
<laughs> Yani, evet, doğru.
Doğru mu? Herkesi zengin yapardı bu sektör, milyoner yapardı yani.
<laughs> Evet.
<laughs> Peki hocam, son olarak kapanışta bir kadın girişimcisiniz ve 3 ayrı alanda aslında girişimcilik örneği sergiliyorsunuz.
Evet. Evet.
Neden pes etmesinler? Buradan kadınlara özellikle neler söylemek istersiniz?
Evet. Şimdi şöyle söyleyeyim, biz kadınlar çok güçlüyüz.
Evet.
Çok güçlü olduğumuz için dedim ya en başında da, sizi heyecanlandıran neyse onu meslek olarak edinin ve yani o yönde ilerleyin ki sadece siz olun. Yani sizi arasınlar, sorsunlar, bulsunlar ve sadece siz alanınızda yükselin.
Bunu söylemek istiyorum. Başka böyle vurucu aklınıza.
Evet.
Şöyle bir sürü kitap okuyorsunuz ya, aklınızda kalan böyle etkileyici bir söz ya da bir hikaye.
Ha, evet.
Ya böyle kapanıcı vuruşu yapalım böyle.
Evet.
Ya şu sözü şurada okumuştum var ya, beynime ok gibi saplandı dediğiniz bir şey var mı?
Tabii ki var. Ben zaten kitaplarımı okurken hep not alırım. Ama ben şöyle söyleyeyim, tabii ki benim Kahkaha Yogası lideri olmam da sanırım bu yönde oldu. Yine bir network kitabında Kahkaha Yogası ile ilgili bir hikaye var aklımda.
Evet. Tabii buyurun anlatın hocam.
Evet, bir kesiş araştırma yapmak için bir köye gitmişti. Köyde giderken mezarlıklara girdi. Mezarlıklardaki taşlar dikkatini çekti. Taşların üzerinde 9, 200, 201, 7008, 2009 gibi rakamlar vardı.
Alakasız rakamlar.
Evet, birbirinden bağlantısız rakamlar vardı. Bu rakamları uzun uzun düşündü, acaba ne anlama geliyor diye.
Evet.
Daha sonra köyün en bilge kişisine gitti ve sordu. Dedi ki bunlar gün mü, ay mı, yıl mı, acaba nedir? Bilge kişi açıklama yaptı. Dedi ki bizler bebeklerimiz doğduğunda bellerine ip bağlarız ve ölümüne kadar ne kadar kahkaha attılarsa o ipe düğüm atarız. Öldükten sonra da düğümleri sayar, mezar taşlarına yazarız dedi. Kesiş hala anlayamadı. Yani bir bağlantı kuramadı. Bilge kişi dedi ki yaşadığımız hayat güldüğümüz anlardan ibarettir. Görüyoruz ki
Ay!
düşürmedi Allah'tan.
Allah'tan düşmedi.
Yani buradan anlıyoruz ki bizim için çok kıymetli olan şeyleri belki biz göz ardı ediyoruz. Onları göz ardı etmememiz gerekiyor. Yaşadığımız anı hakkını vererek yaşamamız gerekiyor.
Evet. Çok doğru. Yaşadığımız anın hakkını vererek yaşamamız gerekiyor. Evet. Değerli dostlar, bir röportajın daha sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz mutlaka paylaşmayı, abone olmayı unutmayınız. Ve bu videoyu göndermek istediğiniz birileri varsa da gönderebilirsiniz. Bu emeğe saygı anlamında, teşekkür anlamında abone olabilir, yorum yapabilir, beğenebilirsiniz ve göndermek istediğiniz kişiler varsa gönderebilirsiniz. Eğer bu videoyu izleyenlerinizin arasında şu kişiyle de röportaj yaparsanız seviniriz hocam ya da ben de röportaj konu olmak istiyorum diyorsanız lütfen iletişime geçiniz. Hepinize özel hayatınızda mutluluklar, iş hayatınızda başarılar diliyorum. Hocam kapanış şöyle bir güzel slow motion'la yapıyoruz. <laughs>